Dibin dibi olan bir haberi anlatacak Timur Soykan bize. Ne olur şu an fırsatınız yoksa, başka bir işiniz varsa burada deyin ki ya saat yirmi iki yirmi iki biz bu haberi yarın dinleriz. Ya da kendiniz dinlediyseniz bir başkasının dinlemesini de sağlayın lütfen. Yani pespayeliğin artık ulaştığı bütün noktaları gördük de bu da onlardan biri. Ben tanımıyordum, bilmiyordum ama işte şarkıları milyonlarca insan tarafından izlenen, e, dinlenen biri. <clears throat> Ya gözaltına alınıyor, değil mi?
Evet.
<laughs> Tutuklanıyor.
Tutuklanıyor.
Uyuşturucu madde özendirmekten tutuklanan birini düşünün. Ve ondan beş yüz bin dolar rüşvet isteniyor. <laughs> İsteyen hakime aracılık eden bir avukat var.
Aynen.
Ya olur mu bu kadar? <laughs>
Şöyle bir de o avukatın söyledikleri var. Yani avukatın söyledikleri tabloyu iyicene, yani biz yandan süreçten bahsediyoruz, barıştan bahsediyoruz, Türkiye yüzyılı falan diyoruz ya.
Onları sen anlat.
Aslında bunlara gelene kadar devletin çürüdüğünü, devletin artık bütün kurumlarıyla bir bataklığa dönüştüğünü ortaya koyacak bir haber anlatacağız ve gerçekten de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Parayı vermişler beş yüz bin doları.
beş yüz bine pazarlıklarla yüz bine kadar inmiş, onu söylüyor. Ama bak sen tanımıyorsun ama Lvbel C beş ve şey Süleyman Burak Bodur, mutlaka tanıyanlar
Yani mutlaka tanıyanlar var.
Gerçek adı, gerçek adı bu değil değil mi?
Türkiye'nin Süleyman Burak Bodur gerçek adı. Ama Lvbel e, C beş şey adı.
Hayır, rapçi adı bu değildir. Ha.
E, fotoğrafını verebilir miyiz arkadaşlar?
Fotoğrafını belki
Yani şimdi biz tanımıyoruz belki ama yani şarkıları e, seksen beş milyon falan izleniyor.
havlu bir şey var. Hava.
Hav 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 diye bir
Ha.
Bu kişi, bu kişi mi?
şarkısı var. Evet evet seksen beş milyon izlenmiş YouTube'da. Yani gençler arasında çok, stüdyoda genç arkadaşlarımız var.
<laughs> Biz de burada anlatıp da duralım.
Muhtemelen onlar çok iyi tanıyorlar yani.
Tanıyor musunuz?
Yani bayağı biliniyor. Ben de hatta Hav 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 diye.
Nasıl, nasıl şarkısı var?
Ben biliyorum ya, duymuşum.
E çok evet evet.
Rap dünyası özellikle e, teenage'lerin çok fazlasıyla e, dinlediği bir isim.
Çok.
Yani beş yüz bin dolar isteniyorsa muhtemelen çok dinliyor.
Hayır bir de şeyden de korkmuyor isteyenler ya, yani çocuğun ünü çok büyük bir ün gerçekten. Yani çok bilinen biri ve bu kişiye bir gün operasyon yapılıyor. beş Mayıs'ta gözaltına alınıyor Gebze'de. E deniyor ki senin şarkıların uyuşturucu maddeleri özendiriyor. Bu suç nedeniyle seni gözaltına aldık ve adliyeye çıkartılıyor. Gebze, Gebze Adliyesi'ne çıkartılıyor. Tutuklanıyor, Kandıra cezaevine konuluyor. Şimdi genelde bu suçlamalarda biliyoruz hep böyle ünlü rapçilere falan özellikle şarkı sözlerinden dolayı böyle operasyonlar yapılıyor. Genelde tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılırlar. Adli kontrol falan olur. Ama bu tutuklanınca onun yakınları, yani bu Süleyman Burak Bodur'un yirmi dört yaşında, onun yakınları Türkiye'de artık işler böyle yürüdüğü için adliyelere gidip tanıdık bulmaya çalışıyorlar. Şimdi adliyelere gidip tanıdık bulmaya çalışmak da şu demek, yani biz bu çocuğu nasıl çıkartırız, nasıl şeyden alırız, içeriden alırız yönünde temaslar kurmaya başlıyorlar. Bir iki temastan sonra diyorlar ki ya Gebze'de bir hakim var, hakim O Y, yani O nokta Y ismini kodluyoruz. O Y'ye makamına geliyorlar ve diyorlar ki ya bizim bu çocuğu tutukladınız, bunun yirmi beş tane konseri var. <clears throat> Çok mağdur oluyor, konserler iptal oldu, maddi olarak da çok büyük yük çıkıyor.
Ya bu suçtan tutuksuz yargılanan da çok var. Bizimki niye tutuklandı? Biz bunu nasıl çıkartırız diyorlar. Şimdi iddiaya göre bunun üzerine O Y bu gelen kişilere, hakim yani, bir kart veriyor. Diyor ki buradaki kişiyi arayın ve onunla buluşun. Siz anlaşırsanız biz bu işi çözeriz diyor. Bu kişiler de Allah Allah kim ki bu filan diyorlar. Alıyorlar kartı, çıkıyorlar. Kart alıp çıktıktan sonra arıyorlar ve bu aradıkları kişi E A. Kim olduğunu da bilmiyorlar. Ne iş yaptığını filan da bilmiyorlar. E A'yı arıyorlar ve E A'ya diyorlar ki biz buluşalım dediler filan. İşte O Y'den aldık, hakimden aldık numaranızı filan. O da gelin diyor. Ümraniye'de bir taziye evine gidiyorlar. Cenaze varmış. Orada oturuyorlar diyor. Bodrum kat bir yer gittik oturduk. Bu şeyin, rapçinin ortakları, şirketinden de ortakları ve yakınları. Diyorlar siz kimsiniz? Bize hakim size gönderdi ama ben diyor avukatım. Biz diyor hakim beyle beraber çalışıyoruz. Biz sizin işinizi, işinizi çözeriz ama beş yüz bin dolar vermeniz lazım. Bunlar da diyorlar ki ya siz ne diyorsunuz beş yüz bin dolar falan yani biz niye verelim size falan. Yok vereceksiniz, şey yapacaksınız falan, yoksa çıkamaz yakınınız falan diyor. Hatta diyor bu beş yüz bin dolar yani sadece hakimin ve benim aldığım para değil, bu işi on on beş kişi bu buradan pay alıyor. Siz bunun için bunu konuşun çözün. Bunlar da biz öyle para veremeyiz. Kalkıyorlar gidiyorlar. Sonra bir telefon. Tamam ben hakimle konuştum diyor telefonu açan E A yani avukat. üç yüz bin dolara bağladım bu işi diyor. Bunlar diyor ki biz üç yüz bin dolar da veremeyiz filan. Şunu diyor sonra ya diyor sizin müvekkiliniz çok şey varlıklı biri. Giydiği tişört seksen bin, taktığı saat seksen bin dolar, giydiği ayakkabı elli bin dolar. Siz bu paraları niye böyle şey yapıyorsunuz? Bak hakim kızar, bu altı ay kalır bu çocuk içeride, yapmayın filan. Yok yine istemiyoruz diyor, yine kapatıyorlar. En son arkadaşlar tekrar E A arıyor ve diyor ki ben yine bir konuşayım.
İyi direnmişler.
He?
İyi direnmişler.
Evet evet direniyorlar, vermek istemiyorlar parayı. E A ama vazgeçmiyor, tekrar arıyor, tekrar tekrar arıyor. Bakın diyor hakim çok kızdı yine ama diyor size dedim, size diyor büyük indirim yapıyoruz. yüz bin dolara bu işi bitiriyoruz. elli bin dolar peşin, elli bin dolar da rapçi tahliye olunca şey olacak. Geri kalan para verilecek. Anlaşıyorlar bunun için. Ama hala bu ekip diyor ki ya biz bunu sindiremiyoruz, şey yapamıyoruz falan. Biraz da böyle paraları da olan, hatırlı kişileri de bulabilen bir ekip olduğu için bu Süleyman Burak Bodur'un yakınları, içlerinden bir iş insanı, biri işte şirket ortağı falan. Diyorlar biz Adalet Bakanlığı'ndan bir tanıdık bulalım. Ve gerçekten buluyorlar. İddiaya göre yedi Mayıs'ta Adalet Bakanlığı'na gidiyorlar. Adalet Bakanlığı'nda üst düzey bürokratlarla görüşüyorlar. Ve diyorlar ki ya bizim böyle böyle müvekkil tutuklu, bu hakim biz de böyle böyle bir kart verdi, aradık. Bizden beş yüz bin dolar istediler. En sonunda yüz bin dolar istiyorlar diyor. Ve bu çok üst düzey bürokrat, adını bilerek vermiyorum. Üst, çok üst düzey bürokrat diyor ki biz konuştuk, İzmit Başsavcılığını arıyorlar. Siz direkt savcılığa gidin. Onlarla birlikte bu işi çözeceksiniz, anlaşacaksınız. Yani savcılığa gidiyor bu ekip. Üç kişiler. Savcıyla konuşuyorlar. Savcı diyor ki siz arayıp bu kişiyi, bu avukatı arayın. elli bin dolar peşin vereceğinizi, elli bin doları da tahliyeden sonra vereceğinizi söyleyin ve bu, bunu ses kaydını alın diyor. Bunlar da ses kaydını alıyorlar. Yani yasal ses kaydı, savcılığın talimatıyla. Bu ses kaydını aldıktan sonra elli bin dolar peşin verecek.
Tamam diyorlar, anlaşıyorlar. Diyor ki şeyde e, Alemdağ tarafında bir lokantada yarın buluşalım. Parayı getirin. Aynı gün içinde de şey serbest kalacak sizin rapçi ve elli bin doları da ona göre getirin. Yani yüz bin doları, bu işi bitireceğiz diyor. Arkadaşlar ve büyük bir operasyon başlıyor. Şey İzmit, Kocaeli organize şube ekipleri hepsi birlikte bir sistem hazırlıyorlar. Önce elli bin doların seri numaralarını alıyorlar. Bütün elli bin doların seri numaralarının hepsini alıyor bu kişiler. Buluşma yerine gidiyorlar. Lokantada olayı o kaynaklarımdan öğrendiğime göre on tane on masa dolu. on masanın dokuzu polis. Sivil polisler, kadın, erkek sivil polisler ve polis değilmiş gibi rol yapıyorlar. Bütün lokantadaki yerlere, noktalara ortam dinleme cihazları yerleştiriliyor, kameralar yerleştiriliyor. Ve avukat E A geliyor oturuyor. Bu ekip de o üç kişi var ya, Süleyman Burak Bodur'un yani rapçinin arkadaşları, ortakları. Onlar da gelirken yanlarına bir tane polisi iş insanı olarak tanıtarak geliyorlar, masaya oturuyorlar. Yani masadaki de polis. Etraftaki herkes polis, sadece bir masa müşteri, müşteri aslında. Ve kayıt şeye başlıyor, konuşmaya başlıyorlar. Diyorlar ki elli bin dolar yanımızda, o sırada parayı vereceğiz ama önce bize süreci başlatın. Bunun üzerine bu A E yani avukat şeyle konuşmaya başlıyor iddiaya göre. Görüntülü olarak hakimle. Yani görüntülü, hakim görüntülü arıyor hakimi, hakim karşıda, evet görüntülü, avukat duruyor, herkes görüyor, dinleme kaydediliyor ve diyor ki hakim tamam diyor, getirdiler mi parayı, getirdiler diyor. Ben diyor şey yapıyorum, işlemleri başlatıyorum, dosyayı istiyorum diyor. Ama şimdi orada o sırada bu boşluk sırasında anlatmaya başlıyor. Arkadaş korkunç olan noktalardan bir tanesi bu. Bakın gerçekten şaşırma duyumuzu yitirdiğimiz bir dönemdeyiz. Ben hala şaşırıyorum. Hala şaşırıyorum, hala şoka giriyorum. Nasıl böyle olabilir diye. Avukat kayıt altına alınan konuşmada şunu söylüyor. Diyor ki on kişilik bir ekip var bizimle bağlantılı. Bu on kişilik ekibin işi zengin, varlıklı ve alengel, alengirli işleri olan kişileri belirlemek. Sonra biz bunları tutukluyoruz. Operasyon yaptırıyoruz, tutukluyoruz, içeri atıyoruz. Sonra da geliyoruz, diyoruz ki seni şu kadar paraya kurtarırız. Bu parayla kurtarıyoruz onları.
Nerede anlatıyor?
Birincisi bu. O masada, rüşveti al, alacağı masada,
Masada.
Bir de anlatıyor bunu.
rüşveti alacağı yok. Tabii her şeyi anlatıyor. Diyor ki ben size çok güvendim diyor. O şeyler de genç. Bu rapçinin arkadaşlar. Siz zaten nakit de getiriyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Ben size çok güvendim de zaten. Siz bir şey yapamazsınız yani. Öyle şüphelenmiyorum sizden diyor. Her şeyi anlatmaya başlıyor. Diyor ki bu on kişi bir bunu yapıyor. Diğer yandan ne yapıyor on kişi? Diyor ki cezaevlerindeki zengin, varlıklı kişileri tespit ediyor. Ve o dosyaları bize getiriyor diyor. Şimdi diyor bu dosyaları biz alıyoruz ve savcı, hakim ekiplerimiz var. İstanbul'daki bütün adliyelerde ekiplerimiz var. Sadece diyor Büyükçekmece ve Küçükçekmece adliyelerinde adamımız yok. Ama onun dışında Çağlayan'da, Kartal'da, bütün adliyelerde
Nasıl büyük bir zan değil mi?
ya inanılmaz bir iddia. Bakın avukat ne kadar doğru söylüyor, ne kadar yalan söylüyor. Yani bunu bilmiyorum. Ama diyor ki ve on beş tane yargı mensubunun ismini sayıyor o konuşma sırasında. Bunların hepsi bize çalışıyor diyor. Ve diyor biz bunları aldıktan sonra bu kişileri, bu paraları alıyoruz ve işlerini çözüyoruz. Ama genelde diyor para almıyoruz. Ev ve araba alıyoruz. Yani nakit çalışmıyoruz çünkü yakalanma riski yüksek. Onun için ev ve araba. Benim üzerimde sekiz tane ev var. sekiz tane araba var. Hatta diyor araba lazımsa size diyor biz çok ucuza satıyoruz diyor. Çünkü bunlar şey olduğu için diyor. Öyle aldığımız için indirim yaparım size filan, araba satayım filan diyor. Bunlar da varlıklı tipler. Sonra diyor ki arkadaşlar burası ucuz diyor. Gebze ucuz. Bakın Gebze diyor beş yüz bin dolardan başlıyor diyor. Ama diyor Çağlayan'da bunu yapmak isterseniz diyor yedi yüz elli sekiz yüz bin dolardan başlıyor diyor. Yani burasının ucuzluğunu bilin diyor. Biz size inanılmaz indirim yaptık filan diyor. Sonra tekrar hakim arıyor. Hakim şey yapıyor. Hakim bu sefer diyor ki ya bunlar çok zenginmiş ya diyor. İşlerinden bir tanesinin yat firması filan da varmış galiba. Diyor ki bu şey bakın bu tutuklandığı an şeyin götürüldüğü yani beş Mayıs'ta tutuklandıktan sonra rapçinin Lvbel C beşin götürüldüğü anlar. Ve diyor ki bakın burada ortam dinlemesinin hepsi kayıt altına alınmış. Şunu söylüyor. Evet tamam. <laughs> Şuleri toparla lafı. Şuleri toparla işareti geldi. Diyor ki biz bunları bütün bu süreci yürüteceğiz. Ama sizin paranızı da alacağız. Şimdi elli bin dolar ama bunun bir diyor yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması parası olacak. İşte tahliye parasını almış olacağız. Yurt dışı yasağı, adli kontrol kaldırılması parası alacağız sizden diyor.
Masrafı çok yani.
Evet. Aynı zamanda diyor e, beraat kararı için de ayrı bir para alacağız diyor. Yani böyle elli bin doları yüz bin doları verdik bitti gibi düşünmeyin. Bu süreçleri de alacağız diyor. Bu sırada hakim de kızıyor. Ya bunlar varlıklıymış, niye biz bu kadar indirim yaptık bunlara filan diyor. Daha sonra aynı mekanda bir sigorta şirketinin, bak avukatın ağzından yine, bir kadın hakkında kendilerine parayla dava açtırdığını söylüyor. Yani sigorta şirketi diyor ki bize para verdi, rüşvet verdi. Biz onun e, davalı olduğu, yani daha doğrusu şüphelendiği bir kadın hakkında şey yaptık diyor, işlem yaptık filan diyor. Sonra abi mekanda bütün herkes polis, orada komik bir şey oluyor. Bütün mekandaki herkes polis, yani on masanın dokuzu polis, masada bir tane polis var filan. Otoparkta duran adamdan şüpheleniyor. Otoparkta duran bir adam var. Bu diyor mafya galiba diyor. Benim bir kuyumcuyla bir mevzum var diyor. Otoparktaki adamdan şüpheleniyor. Bunun fotoğraflarını gönderiyor sağa sola kameralar ama bütün mekan polis yani. Sonra bu kalkıyor. İşte bütün bunları anlatıyor. Ve e, şeyi de bu sırada hakim tekrar arıyor. Bak yirmi dakika otuz dakika geçiyor. Bu sırada bunların hepsi kayıt altında.
Hakim de çalışkan yani işine de bir şey.
Hayır, dosyayı almaya çalışıyor sürekli. Ve diyor ki ya bak çok enteresan bir şey var burada diyor. Mübaşiri gönderdim dosyayı alması için diyor. Bir türlü dosya gelmiyor diyor. Bu dosya niye gelmiyor diyor. Ben onları yarın soracağım. Onları tokat manyağı yapacağım diyor. Ama yarına kaldı diyor. elli bin doları da yarın alırız diyor. elli bin doları sen al diyor. elli bin doları veriyorlar. Tam mekandan çıkılacağı sırada bütün masalardaki polisler kalkıyor. Yere yatırıyor ve hatta o masadaki diğer kişilerle birlikte bunları gözaltına alıyorlar. Ama aslında avukat E E A gözaltına alınıyor. Diğerleri savcılığa götürülüyor. Hakkında koruma kararı veriliyor. Şimdi bütün bunları İddia olarak anlattım değil mi? Bütün bunları iddia olarak anlattım. Ve ben bir süredir bu iddiayı duyuyorum, araştırıyorum. Organizeden, polisten, savcılık, adliye kaynaklarından filan. Ve haberi yapamıyorum. Çünkü belge bulmak çok zor. Sonra ifadeye ulaştım. Avukat E A'nın ifadesi. Avukat E A ifadesinde olayı aslında bu anlatılan benim öğrendiğim kaynaklardan öğrendiğim bilgileri doğruluyor. Çünkü diyor ki hakimle adını da veriyor. Hakim O Y açık bir şekilde adı. O Y de çok garip oluyor biliyorum ama hakim O Y'den tanımadığını söylüyor ve hakim
Yok.
Oh yeah.
<laughs> O Y. Hakim O Y ile hiç karşılaşmadık diyor. Sonra tekrar sekmesine bir ifade veriyor Haziran ayında, on altı Haziran'da diyor ki hakim O Y ile belki diyor şey yapmışımdır. Bir kere karşılaşmışımdır, görmüşümdür diyor.
O hakim nerede?
Gebze Adliyesi'nde hakim.
Hala görevde değil.
Şimdi H S K hakkında soruşturma var. Hakimler Savcılar Kurulu soruşturma başladı. Hatta ifadesinde onu da anlatıyor. Diyor ki ben diyor rüşvet işine karışmadım. Rüşvet işine karışmam için diyor kamu görevlisinin olması gerekiyor sanık. Ben kamu görevlisi değilim ki diyor, ben avukatım diyor. Ama diyor siz hala Hakimler Savcılar Kurulu şeyi soruşturduğu için, hakimleri soruşturduğu için sadece o değil yalnız. Çok sayıda yargı mensubu burada adı geçen şeyde soruşturuluyor. H S K tarafından.
Peki açığa alınmışlar mı?
Bir kısmının açığa alındığını duydum ama hakim O Y'nin de arasında oldu. Bir kısmının açığa alındı. Daha doğrusu el çektirildiğini görevden duydum. Ama hala soruşturma devam ediyor. Müfettişler ifadeleri topluyor. Ve şeyde e, en sonunda diyor ki ben bu kamu görevlisi olmadığım için kamu görevlileri hakkında da H S K soruşturma yapıyor. Bu soruşturma sonucu ne belli olmadığı için ben suçlanamam bu konuda diyor. Ve bir şekilde H S K incelemesi bittikten sonra beni, beni tutuklayın gerekirse diyor ama tutuklayamazsınız diyor.
Evet.
Diğer ifade verenler de diyor şey zaten e, e, O Y, hakim O Y ve e, diğer ifade veren tanıklar da diyor koruma altına alındı, şey yapıldı diyor.
Oh yeah. Abi bir şey soracağım. Şimdi bu hakimin iddia ediyor ya bu adam. Bu hakim hakkının, bu hakimin daha önce vermiş olduğu kararlar da tartışmalı hale gelmiş olmuyor mu?
Zan altında.
Hepsi ya on beş tane hakim ve savcının ismini anlatıyor. Bakın şunu anlatıyor arkadaşlar, adliyelerde tabii yargı mensupları aynen, aynen öyle kesinlikle yani çok daha fazla olduklarını da biliyoruz.
Namuslu, namus, namuslu yargıç mensuplarına dediğimiz yok.
Ama bütün adliyeleri saran bir e, rüşvet örgütünden bahsediyoruz. Yani insanları tutuklayıp tutuklayıp ve bunun için para tahsil eden bir yapıdan bahsediyoruz.
Çürümüş.
E son süreç şu, e, rapçi yirmi üç gün tutuklu kaldı ve serbest bırakıldı. Hakim O Y ve diğer yargı mensupları hakkında H S K incelemesi sürüyor. E, avukat E A da hala tutuklu.